Cemal Enginyurt, önce hemen Sinan Ateş davası meselesini girdik biz biraz çünkü oradan yayın yaptı arkadaşlarımız.
Cemal Bey hoş geldiniz.
Onunla ilgili görüşlerini sunalım. Özellikle Devlet Bahçeli'nin hem anneyi hedef alan hem CHP'yi hem de bu konuyu sürekli gündemde tutan kişileri sizler, bizler, meslektaşlarımız, meslektaşlarınızı hedef almasına nasıl bakıyorsunuz?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bugün 1 Ekim açılışı münasebetiyle birlikteyiz, beraberiz.
Buradayız.
Diliyorum bu yeni yasama döneminde adalet, hukuk, hak teslim edilir. Türkiye hakikaten büyük bir hukuksuzlukla yönetilmeye başlandı. Sorduğunuz soru da bunun bir parçası.
Evet.
Adalet istemek, hak aramak, hukuktan yana olmak adeta suçlu gibi ve suç gibi görülmeye başlandı. Bu Türkiye için hiç iyiye gidiş değil. Türkiye'de siyasetçilerin yapması gereken şey milletin içinde bulunduğu durumu konuşmak iken açlık, yokluk, sefalet, insan hakları ihlali, ama maalesef biz hep boş gündemlerle uğraşıyoruz. Ya da birileri bizi boş gündeme yönlendiriyor. 12.500 lira emekli maaşı, memur seyyanen emekli maaşını söz vermiş alamamış, dul maaşı 6.000 lira, engelli maaşı 4.000 lira, kademeli 17 yıl sonra emekli olacak, staj çıraklık mağduru hakkını arıyor, EYT'liler miting meydanlarında, astsubaylar yürüyüşte, maden işçileri yürüyüşte. Cumartesi günü Çatalca'daydım, Polonez işçileriyle beraberdim.
Siz oradaydınız.
146 tane işçi 71 gündür aç, yoksul eylemde sendikal hak mücadelesi veriyor. Ama biz hep bizim dışımızda bizi bir gündeme itenler var. Sayın Bahçeli'nin bence diyeceği şey şu olmalıydı. Allah Sinan Ateş'i rahmet eylesin. Nereye kadar gidiyorsa gitsin. Kim suçluysa hesabını vermesini isteseydi Türkiye bu duruma gelmeyecek. MHP'de bu kadar, Ülkü Ocakları da bu kadar bu işin içine dahil edilmeyecekti. Ama ısrarla bakıyorsunuz hep bir karşıya saldırı var. Yani Sinan Ateş'in annesi. Anne nihayetinde feryat edecek, ağlayacak, isyan edecek. Sinan Ateş'in kardeşi, eşi ağlayacak, feryat edecek. Ama geldiğimiz noktada dedim ya, ekonomiyi konuşmayanlar, açlığı konuşmayanlar, yoksulluğu konuşmayanlar, çöpten ekmek toplayan çocukları konuşmayanlar, temizlenmeyen pis okulları konuşmayanlar, okula kitap alıp gidemeyenleri konuşmayanlar, İstanbul'da, Ankara'da üniversite kazanıp ev bulamadığı için kayıt donduran gençliği konuşmayanlar, yurt dışına göçen çocukları konuşmayanlar, kaçan çocukları konuşmayanlar, hep farklı gündemleri konuşuyoruz. Dolayısıyla benim dileğim şudur ki milletin gerçek sorunlarına eğilelim, halkın gerçek sorunlarına eğilelim. Yani fındık üreticisi geçen sene amele İşçi parası 750 liraydı, fındık 110 liraydı.
Evet.
Şu an işçi parası 1500 lira, fındık 100 lira.
Cemal Bey, aile bu ikinci duruşmanın başlaması şeyi konuşacağız, meclisi konuşacağız şimdi. İkinci duruşmanın başlamasıyla birlikte bu dosyayı işaret etmeye başladı. Yani Sinan Ateş öldürülmeden evvel Devlet Bahçeli'ye bir dosya vermişti. O dosyada ne yazdığını Devlet Bahçeli çıkıp açıklasın diyor aile ve bunu birkaç kez tekrar ettiler. Siz duydunuz mu hiç böyle bir dosya verildiğini Devlet Bahçeli'ye?
Hayır şöyle, benim zaten inan şöyle, ben o dönemde de milletvekiliydim. Sinan Ateş'in Ülkü Ocakları Başkanı olduğu dönemde genel başkan oldu.
Evet.
Öyle bir diyaloğum hiç olmadı zaten. Kendisiyle hiçbir yakın diyalog oluşmamıştı aramızda.
Ama siz oralardan haber alan bir milletvekilisiniz.
Haber. Yani şimdi bir dosya var mı yok mu, onun muhatabı belli.
Hı.
Götürdüğü dosyayı da zaten hanımefendi de öyle diyor değil mi? Sayın Bahçeli'ye verdiği dosya diyor.
Verdi diyor. Evet, verdi diyor.
Dolayısıyla muhatabı Sayın Bahçeli. Gelip gelmediğini söyleyecek olan Sayın Bahçeli. Dosyada ne?
Ne var bu dosyada acaba?
Bilmem ki, hakikaten biliyorum desem ukalalık yapmış olurum. Vallahi hiç düşünmedim, araştırmadım, soruşturmadım. Benim için Sinan Ateş olayında iki tane kız çocuğunun baba baba diye feryat edişi, o gözyaşları beni hakikaten hüzne boğan, üzüntüye boğan o tablo. Benim için burada üzücü olan, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış akademisyen birisinin torbacılar tarafından öldürülmüş olması, bunun arkasında birilerinin olduğu söylenmesi. Ben olayın bu yanına bakıyorum.
Peki.
Araştırılması gereken, soruşturulması gereken de bana göre budur yani.
Peki. Siz bir birleşme görüşmeleri yaptınız ama olmadı, nihayete ermedi. Bugün burada güçlü bir grup kurulmuş olabilirdi. 30 milletvekilinden daha fazla, İYİ Parti'den de daha fazla oluyor herhalde eğer geniş katılımlı bir grup olsaydı.
34'e ulaşacaktı.
34'e ulaşacaktı. <clears throat> Neden olmadı Cemal Bey? Olsa iyi olmaz mıydı?
Yani insanların egosu, insanların nefsi, insanların kendini beğenmişti.
Kime söylüyorsunuz bunu?
Ben hepsine söylüyorum, fark etmiyor ki. Biri ben Cumhurbaşkanı adayı olmazsam olmaz diyor. Öbürü benim partimin ismi olmazsa olmaz diyor. Diğeri biz 78 Demokrat Parti olarak söylüyorum. Biz şu kadar partiyiz, bizim ismimiz altında gelinip birleşilmeli. Halbuki o değil mesele. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir dakika bile konuşma hakkı olmayan 35 tane milletvekiliyiz. Bir dakika konuşma hakkımız yok. Bütçe geliyor. Bizim fikrimiz, bizim söyleyeceklerimizin önemi yok mu? Var. Ama bakıyorsunuz ki yani nefsi çatışmalar, nefsin ön plana çıkması bunu engelliyor. Dolayısıyla ben hala baştan beri söylediğim yerdeyim. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin şu an lokomotif partisi olarak alabileceği oy oranını yakalamış. Orada duruyor. Türkiye'nin acilen Recep Tayyip Erdoğan'dan kurtulması için bir merkez sağ partiye ihtiyacı var. Merkez sağ oluşuma ihtiyacı var. Bu oluşum halk tarafından da büyük bir beklenti içerisinde. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nden hala oy vermeyi düşünüp de vermemeyi düşünüp de ama oy verecek parti bulamıyorum diyen bir kitle var. Bunlar geçmişin Anavatan Partilisi, Tabii Doğru Yol Partili, işte farklı merkez sağ partilere oy vermiş insanlar.
Gri Olanlar.
Onun için ben hala ısrarlıyım. Merkez sağ parti kurulmalı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, Recep Tayyip Erdoğan'dan kurtulmanın yolu buradan geçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde merkez sağ temsil edilmeli. Çünkü önümüzde bütçe geliyor. 2 ay boyunca en az 30 tane milletvekili 30 saniye konuşamayacak. Bundan daha büyük zulüm yok. Ama dediğim gibi partilere bakıyorsun. Demin de söyledim. Şahsi hesaplar, kendi şahsi çıkarları.
Kendi partinizi de eleştiriyorsun.
Tabii canım, aynı şey benim partim için de geçerli. Yani Demokrat Parti'de işte Genel İdare Kurulu'nda birisi yazıyor. Efendim neymiş? Kırmızı plaka için grup kurulmamalıymış. Ya kırmızı plaka dediğin ne ki? Ben milletvekiliyim zaten. 2 tane korunaklı aracım var benim zaten. Benim kırmızı plakaya ihtiyacım yok. Ama ülkenin ses duyuracak insanlara ihtiyacı var. Hak arayacak insanlara ihtiyacı var. Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında müzakere değil, mücadele edecek insanlara ihtiyacı var. Dolayısıyla bu mücadeleyi yapacak olan insanlar da bu partilerde var. Varlıklarıyla, kimlikleriyle kendini gösteremeseler de çok ciddi mesajlar verebilecek güzel insanlar var. O zaman olması gereken şey nedir? Bu insanların parlamentoda temsil edilmesi gerekir. Ama gördüğüm kadarıyla verdiğimiz mücadele şu anda liderlerin bir çıkmazıyla karşı karşıya, partidekilerin nefsi mücadeleleriyle karşı karşıya. Ama yiğit düştüğü yerden kalkar, buradan muhakkak kalkılacaktır.
Peki bu hani birleşme imkanının olmadığını anlıyoruz ama grup kurma imkanının hala geçerli olabileceğini düşünüyorum ben.
Tabii yani
Çünkü dolayısıyla mecliste bir grup kurma imkanı var. Birleşme dediğiniz gibi işte Demokrat Parti adı altında olsun ya da Gelecek Partisi'nin söylediği işte Cumhurbaşkanı adayımızı şimdiden seçelim dediği o bağlamda bir tıkanılmış yaşanıyor. Ama birleşme imkanı var galiba. Doğrusu grup
Saadet ve Geleceğin yaptığı gibi yani.
birleşme, Saadet ve Geleceğin yaptığı gibi yeni bir parti adı altında olması daha doğrudur.
yaptığı gibi.
Hı.
Yeni bir isim olması daha doğrudur. Böylece çünkü insanların beklentilerine cevap verilmiş olacaktır. Bu cevapla birlikte insanların sorunlarına çözüm üretilecektir. Burada da merkez sağın güçlü bir kadro olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunması gerekir. Yoksa Numan Kurtulmuş'un insafına teslim edileceğiz. Yani düşünsene.
Yeni parti nereden bulunacak Cemal Bey?
İsim çıkaracaksın yani kendi isim kuracaksın.
İsim çıkacak. Hı.
Zaten partiler var. O partileri birleştirdiğinde seçime girme hakkı da var inan.
Hı.
Yani düşün işte Demokrat'tı, Deva'ydı, Gelecek'ti.
Evet.
Bunları birleştirip yeni bir isimle ortaya koyduğunda seçime girmeme diye de bir derdin yok.
Hı.
O partileri birleştirmiş oluyorsun yeni bir isimle.
Hı. Hı.
DYP ile ANAP birleştiğinde Demokrat Parti olmadı mı adı?
Gibi. Evet, doğru.
Onun gibi bir isimle ortaya çıkabilir. Dediğim gibi eğer bu olmazsa Numan Kurtulmuş diye bize anayasa dersi veren, bize demokrasi dersi veren ama anayasayı okumamış, uygulamayan, demokrasiden haberi olmayan, özgürlükleri tıkayan, meclisteki insan haklarını, milletvekili haklarını ihlal eden bir adamın insafına kalacağız. Dolayısıyla biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mücadelemizi en üst düzeyde yürütmek istiyorsak bunun yegane yolu bir grup kurmaktan geçiyor.
Peki bu kısa zamanda olabilecek bir şey mi? Çünkü 1 Ekim'e yetişmedi.
Yetişmedi. Bundan sonra da yetişmesi için gayret göstermek lazım.
Peki. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun Cemal Bey.
Sağ olun.